Tekrar merhabalar. Bugünkü uygulamamızda Braun marka bir tıraş makinesinin pilini değiştireceğiz. Ayrıca bu cihaz için uygun bir şarj aleti de yapmaya çalışacağız. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle e, cihazımızı mümkünse plastik bir aparat kullanarak açmaya çalışıyoruz. E, burada tırnaklar da işe yarıyor açıkçası. Evet, burada havya yardımıyla pilimizi bulunduğu yerden çıkarıyoruz. Bu arada bu pil kumanda pili diye tabir ettiğimiz bir nokta iki voltluk bir pil. E, muadil olarak G P marka bir e, pil aldık. Yeni pilimiz de aynı özelliklere sahip. Evet, buradan itibaren yeni bir şarj aletine ihtiyaç duyan ve bunu uygun şekilde gerçekleştirmek isteyenler için geçerli olacak. Evet, tam burada küçük bir direncimiz var. Şarj aletimizin düzgün çalışıp pilimizi şarj edebilmesi için, e, bu direnci iptal etmemiz gerekecek. Bu yüzden direncin bir ucundan diğer ucuna bir ince tel yardımıyla, e, kısa devre yaptık. Böylece şarj aletimiz çalışacak ve pilimiz normal şekilde şarj olabilecek.
Evet, şarj cihazımızda da küçük bir değişiklik yapacağız. Öncelikle şarj kablosunu içeri alabilmemiz için bir delik açıyoruz. Daha sonra şarj kablosunu içeri alıp artı ve eksi uçlarını lehimliyorum. Evet, bir uygulamamızın daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve abone olabilirsiniz.